Unuttum ya. Yani börekleri sıcak sunacaktım, fırına koyacaktım ama unuttum böreklerimi. Neyse. İnşallah beğenirler. Sonuçta çıtırdı.
İşte demin konuşulan Nigar.
Nigar'cığım merhaba. Ha, Nigar ben seninle bahçede konuştum ya. Sana dedim ki, sana 2 aylık dedim malzemeyle geliyorum, lafıyla geliyorum dedim değil mi? Kaynanaların ismini verdim mi, gelin ismi verdim mi, bunların hakkında bir şeycik söyledim mi, söylemedim mi?
Canlı canlı ispat.
Dost doğru söyle canım arkadaşım.
Ver.
Seni buraya getireceğim. Seni getireceğim. O çok şey.
Nigar Hanım merhaba. Aha beni görünce. Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ha, niye açmıyorsun sesini? Şimdi demin sizin bahsiniz geçti. Bizim kayınvalideler diyorlar ki Halime Hanım'ı bugün telefonda konuşurken duyduk. Sana 2 aylık dedikodu malzemesi çıkarttım demiş size. Dedi mi?
Hayır. Hayır.
Ne dedi?
Demedi. Ben dedim ki ne, kaynanalar nasıl orada dedim. Bak ben kendim dedim. Halime abla demedi. Ben dedim ki ne, dört tane kaynana bir araya geldiniz dedim. Hayırdır ne yapıyorsunuz orada dedim.
4 tane kaynana bir araya geldiniz, ne yapıyorsunuz orada diye sormuş Nigar Hanım. Evet, sonra?
Sonra da o da dedi ki kız ne yapacak dedi. Yiyip içip oturuyor dedi.
Kız ne yapacağız?
Şaka gibi.
Yiyip içip oturuyoruz demiş. Sonra?
O bir gelse burayı sizi çok şenlendirir. Çok şenlikli bir karı.
Oradaki hanımlara selam söyle dedim, kapattık.
Size selam söylemiş, kapatmış.
He. Ben dedim 2 aylık sana dedim.
Yanlış anlaşılma oldu, biz de düzeltelim diye bir de sizle tanışmak istedim ben. Çok renkliymişsiniz, size buraya gel demiş. Siz de gelin o zaman.
Ya şimdi işin gerçeği. İşin gerçeği vallahi gerçekten Halime ablayla ikimiz biraz şaka yaparız da öyle.
Ha, şakacısınız.
Yani öyle bir konulara girmedik.
Ben burada çekiniyorum onlardan.
Biz biraz şakacıyız diyor.
Değilse beni susturamazsınız. Ben okula gelmiş.
Al Halime Hanım, al. Tamam, peki, iyi bakın kendinize. Hoşça kalın. Dikkat edin kendinize. Hayırlı Ramazanlar.
Öpüyorum canım arkadaşım.
Selam söyle oradakilerine.
Başısına selam var hepinize.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Gördün mü kız? Sana gösterdim burayı.
Gerçekten çok ilginç bir masa.
Buna sormak istiyorum. Buna böyle böyle diyor benim tavan ediyor.
Tamam. Ver. Buyur.
Ha.
Tava ne diyor?
Tavan Sor buyur.
Tavan ediyor. Bu normal görüyorum. Kızgın bana sinirli 3 puandan ya.
He.
Şey, sen duydum dedin.
Ama duydum, yalan söylemiyorum ki.
Aa işte
Telefonda duydum.
İkimiz de duyduk.
ispatladım. Ispatladım.
Malzeme çıktı demedim, dedim onu duydum ben.
Dedim ama sizi dememişsin değil mi?
İsim olarak duymadım.
Dedim dedikoducu. Biz çünkü dedikodu yaparız. Sen lafını benim lafımı mahallede komşularımızın dedikodusunu yapmazdık. Bu beni çağırır çaya, ben onu çağırırım.
Olabilir.
Dur gelin nereye? Dedim Nigar'a gidiyorum. Az senin dedikodunu yapacağım. Az da kayınbabanın dedikodusunu yapacağım.
Tamam, onlar evde kaldı.
Dur. Eve geldim bak geline diyorum.
<laughs> Dur.
Dedikodunuzu yaptık geldik. Ben ona öyle birbirimize.
Ama bizim dedikodumuzu
Ama o bizi
Ya senin
yapamazsınız.
ilgilendirmez.
gelinin dedikodusunu yapmadım. Yapmışsın işte açıkladım.
Halime Hanım'ın arkadaşına bağlandı. Halime Hanım gibi bir bayanı.
Dedikodu malzemesi arıyor. İyi, ona da 2 aylık bir dedikodu verdik işte. Beraber karantina döneminde bayağı bir dedikodu yaparlar.
Zaten varınca hava atacaktım arkadaşıma, buralara çıktım, gel beni bir gör diye. Gösterdim varmadan, yayınlanmadan.
İçeride birbirlerini yemekten daha benim ara sıcaklarımın tadına bile bakmadılar. Adı bile geçmiyor. Ben burada kaç saat emek verdim ya. Kanter içinde kaldım yani. Yakıştıramadım.
Yorum yapabilir miyim?
Tabii tabii, yemeklere geçelim artık.
Ya. Biraz konu değiştirelim artık yani.
Çok dağıldık yani. Evet, saçma sapan yerler.
Bunun adı neydi kız?
Haksız yere çatal kaldırıyor hanımefendi, daha yeter.
Ben söyleyebilir miyim yani?
Evet, Leyla Hanım'la başlayalım, pardon.
Tamam.
Deminden bir laf istiyorum.
Böreğinin tadını beğendim. Güzel olmuş. Bu biraz limonlu olmuş.
Afiyet olsun.
Biraz limonu bir tık.
Biraz demiştim yani
Tahinlini mi?
Ha, bir tık limonlu olmuş.
biraz daha az sık kızım dedi. Anne dedi iki bardak tahinle yapıyorum dedi.
Bu niye? Bu niye tek? Niye çift değil?
Yani eksik menü çıkartmaktansa yetiştiremedik. Yani eksik menü çıkmadansa yani birer tane koyduk yani
Ha, dolmayı yetiştiremedin mi?
Yetiştirdim de hani
yetiştirdik.
Ha, birer tane çıktı.
He, dedim
birer tane çıkardım.
6 tane dolma.
sarma kızım dedim. Hani eksik menü
Yani
Şunun adı neydi kız, ben unuttum.
olmadansa dedim bir tane yani bir tane koyalım
O zaman
Tahinli bir şey.
dedim. Tadına baksınlar dedim.
Ha, dolma yeteri, yani daha fazla yapacaktın.
Daha fazla yapacaktım.
evet, daha fazla yapacaktım.
Bir de fazla he.
İkişer tane koymayı düşünüyordum. Birer tane.
Bir de pazılar da bayağı bir yırtıktı.
Evet.
Zor sarıldı.
Anladım.
Yani.
Peki. Ne Ümmü Hanım buyurun.
Gelin hanıma bir şey sorayım.
Ha, sor.
Yavrum bunun ismini ben vallahi unuttum.
Onun ismi tahinli tarator.
Ha.
İçinde tahin var, süzme yoğurt var.
Dur bir daha alayım ağzıma. Onu da çok severim tayin. Çatalı sen kaldırmadın, buradan aldım buraya getirdim. Bir de kendinden çatallattırdım hep.
Hiddetlendin sen, tansiyonun çıktı hatırlamıyorum.
Sürekli açıklama yapıyor.
Kırmızı oldun.
Tansiyon hapımı vallahi getirdim. Yanımda inan dil altını getirdim.
Tamam. Ben büyüklüğünüze veriyorum. Aynı geçenki konu gibi büyüklüğünüze veriyorum. Susuyorum.
Sağ ol, teşekkür ederim. Bak yarışma saygı gösterdim.
Zuhal Hanım. Rica ederim.
dolma da bir tık tuzsuz olmuş.
Bir de bunu alayım. Bunu niye ben bundan kesmeyeyim?
He.
Elimi alsam ayıp olur mu ki?
Ama öbürlerinin tuzu falan iyi değil mi? Yani hepsinin tuzu yerinde yani değil mi Zuhal Hanım?
İyi olmuş. Güzel olmuş.
Ben en son, bana sormayın hiç. Ben sonra yorum yapıyorum.
Evet, tamam.
Evet, buyurun Ümmü Hanım.
Zuhal Hanım börek kuru olmuş. İçinin hamuru evet lezzetli. Harcı, patatesi lezzetli ama kuru. Dolma ise ben
Hazır yufka mıydı bu?
hazır yufka.
Evet, hazır yufka.
Evet hazır yufka.
Hazır yufka çıtır çıtır olması lazım. Böyle kuru değil de. Ha, ama içinin malzemeleri evet tam kıvamında güzel.
Anne kuru mu?
Ama şöyle bir şey.
Şu dolma sulu gördüğünüz gibi. Ben pazı sarması sararım.
Ama heyecandan biraz fazla oldu çocuk söylüyor.
Karalahana sararım, pazı sararım. O kadar sulu ki. Demek ki olabiliyormuş değil mi?
Demek ki evet
Olabilir canım, olamaz mı?
O kadar
olabiliyormuş.
Olabilir.
curu ki. Hani ve içindeki malzemeleri normalde iç harcına soğan çok yakışır ve pazıya salça çok yakışır. Ve bu kadar sulu olmaz.
Bayağı kondu. Bayağı kondu.
Bu da çok ekşi.
Çocuk biraz yani
Tahinli.
Çok ekşi tarator.
Çok ekşi.
Tamam, tahinli.
Ekşi buldum ben. Tahinli çok ekşi.
esasında o kadar da eşki değil.
Teşekkür ederim. Eline sağlık.
Afiyet olsun, teşekkür ederim.
O kadar da eşki değil yani.
Pek beğenmediler.
Ekşi.
Sevda Hanım?
Ben taratolu hiç beğenmedim.
Hı hı.
Hiç yani ağzımda böyle buruk bir tat bıraktı. Dolma çok sulu.
Allah Allah. Astarası tahin hiç mi yemediniz ya?
Bulguru bir tık daha pişmesi gerekiyordu. Yağsız.
Böreğin de yani
Ya börek elektrik gitti geldi gitti geldi fırın içinde şey yaptı.
ya işte o benim sorunum değil.
İlahi
Ama
O benim
adalet.
fırına iftira atmıyorum ben.
sorunum değil yani.
İlahi adalet.
Şey yoğurdu da bak, bu hanımefendinin yoğurdu çok güzeldi.
Yoğurt zaten hazır. Yoğurda
Seninki sulu şey, süzme yoğurt değil.
benden yoğurt istemişti ya, gelinim getirmişti.
He.
O süzmeydi, bu süzme değil.
Bunu süzme yoğurdu çok güzel. Bu süzme yoğurt değil.
Sen de süzme alsaydın.
Bu süzme değil.
O benim sorunum
Keşke süzme yoğurt alsaydım.
Süzme alsaydınız çok
değil yani.
Ben süzme yok.
Bunun yoğurdu çok
lezzetliydi onunki o.
Biz süzme yazdık, süzme geldi.
güzeldi.
O benim
Ne
Yoğurdu çok güzeldi.
sorunum
yazarsanız
Süzme vardı,
değil yani.
o geliyor.
tamam da süzme vardı, kullandık ya süzmeyi.
Hı.
Yani
Bu süzme değil ki ama normalde süzme olması lazım.
Keşke bu şeylere süzme koysaydın. Evet.
ama kullandık süzmeyi diyor.
Çok eşki sulu. Bunun yoğurdu güzeldi.
Kullanmasaydınız, fazla isteseydiniz o bizim problemimiz değil.
Zaten birer kaşık yani.
Hı.
Hani o gerçekten bizim problemimiz değil ya da elektriğin kesilmesi de bizim problemimiz değil.
Hemen şeyi yaktılar, jeneratörü
Niye benim
Değil.
yaktılar.
Bizde de kesilebilirdi.
Tabii ki ben dedim, ilahi adalet dedim.
Ben mi kestim ya? Ben mi kestim elektriği?
İlahi adalet sadece bu.
Vallahi hiç de ilahi adalet değil. Olabilir yani.
Evet o. Bugün panik atağın tutmadı hiç galiba.
Ama ne olur? Benim mi?
Evet.
Sonra
Panik ataktan altı
Haşa tutamıyor.
Çok merak ediyorum.
vermişti ya.
Panik atağım var, ben yalan söylemiyorum yani.
İşte bağırmış ya, tuttu mu bugün diye.
Bu da dalga konusu değil yani. Bu sağlık yani.
Tabii ki de herkesin sağlığı çok
Ya ama ben
Ama verdiğiniz
önemli.
çoktandır yani ben şey yaptım. Yani çoktandır ben rahatsızlanmıyordum. Biraz burada heyecanlanınca nüksetti biraz. Yani benim hastalığımla böyle şey olmaz.
yani Hülya Hanım puanlarla panik atak bağdaştırılamaz. O bize cevap değildi yani.
Bağdaşır, bağdaşır. O anda benim beynim gidiyor geliyor, gidiyor geliyor.
Ha, o bize
Ben
O zaman
cevap değildi yani.
kendimi toparlayamıyorum.
hangi
Ben kabul etmiyorum.
Yıllardır kendimi toparlayamıyorum arkadaşlar.
panik atakla dün verdiniz o puanı bize? İşte soruyorum, hangi panik atakla dün verdiniz o puanı bize? Onu merak ettim.
Ben panik atak değildim. Yemeklerini beğenmedim.
Değil miydi? Aa, demek ki o ara gelmemiş panik atağınız, pardon.
Ama beğenmedim. Beğenmedim.
Dolman maalesef Esra'cığım çok sulu olmuş dolma.
Aynen.
Evet.
Yani lezzetini kaybetmiş. Bir baharat bir şey tadı alamadım. Hani bulgurluydu falan ama
Aynen. Aynen, aynen.
Evet, evet.
hepsi yok olmuş gitmiş sanki. Nereye gitmişler bilmiyorum. Böreğin içi güzel hanımların dediği gibi.
Aynen.
evet.
Güzel bir tat bırakıyor. Tarato yani tahinli de bana çok ekşi gelmedi.
Biraz Ekşi değil.
Yani tahinle böyle olur ya.
Evet, öyle
Yani bu
Zuhal Hanım eşki değil.
olması lazım.
Biraz eşki olur ya.
biraz böyle olur. Biraz olur. Biraz limon kaldı.
Ama şeye katılıyor.
Belki damaklarınız alışkın olmadığı için size öyle gelmiş olabilir.
Aynen. Olabilir. Damakları alışın olmadı.
Verebilirsiniz tabaklarınızı. Devam eden etsin.
Yani
Tahinli taratoru hiç sormayın. Yani yedim, ağzım hala çok buruk. Hiç beğenmedim. Hiç sıfırdı.
Demiştim. Pazı sarmam olmadı. Olumsuz yorumlar aldık.
Dolması hiç iyi değildi. Çatalı taktım zaten 3'e 4'e bölündü. Öyle biber. Canlar alar biber. Ateş attır ona biber. Kaynana ateş attı mı on biberi yiyince.
Böreği daha güzel olabilirdi. İç harcını çok beğendiler. Dışı daha çıtır beklerdik dediler.
Böreğe geldim mi? Benim gelinim böreğine o kadar laf söyledi. O kadar söz söyledi. Benimki el açmasıydı ama onunki hazır yufkaydı. Buna rağmen kuruydu, taş gibiydi. Kesemedim ben. Bunu ne yapacağız peki?
Tahinli taratoru ekşi buldular ama Zuhal Hanım ekşisi böyle olur dedi. Çünkü öyle olur gerçekten. Yani öyle. Tam ölçü yaptım ben. 2 limon, 2 bardak tahin. Tam ölçü.
Zuhal Hanım, bir şey merak ediyorum.
Efendim. Buyurun.
Hani oyun oynamıyorum ben doğalım diyor ya Halime Hanım. İlk gün oyun oynamıyorsa masa eksik. Hiçbir şeyi, menü eksik.
Menü eksik, evet.
Hiçbir şeyi beğenmedi ama 5 verdi.
Evet.
Benim tam bir masam vardı. Her şey iyiydi. Tamam ben yemeklerimizi dört dörtlük demiyorum.
Tamam.
Hepsi de çok güzel de demiyorum ama benim masama 3 verdi bana.
Evet, konuştuk bunu.
Peki normalde oyun değil mi bu?
Yemekleri unutuyorsunuz. Yemekleri görmezden gelip bambaşka yerlere gidiyorsunuz.
Evet.
Puanlar da oralara gidiyor herhalde. Yani ya da strateji yapıyorsunuz ya da işte birazcık yüksek puanı alan kayınvalide varsa gelinine kendini düşünüyor.
Kendilerini düşünüyorlar.
İyi bari diyor, ben biraz düşük kullanayım da onun puanları biraz daha yüksek kalsın diye mi düşünüyor? Ama onların hiçbiri de tutmuyor. Yani 2 yıl olacak neredeyse seyrediyorsunuz, biliyorsunuz ama aynı şeyleri yapmaya devam ediyorsunuz.
Hiç kaçırma, her gün evimizdesin, her gün
Belli oluyor Halime
Teşekkür ederim ama
seyrediyoruz.
Hanım.
Evet.
Evet, gerçekten belli oluyor hiç kaçırmadığınız.
Yani ilahi adalet dedi. Demek ki kayınvalidem onun şeyine böyle bir yorum yaptı herhalde. Fırına bahane bulma mı dedi, bilmiyorum yani. Hiç haberim yok. Öyle dediyse o da ilahi adalet. Sen benim ahımı aldın, alma mazlumun ahını çıkar aheste aheste demek istedi herhalde.
Kaçırmayan Malaysia bir bir sayardım
Gülmesi geldi Zuhal Hanım.
İyi misiniz? Şimdi ben ayırt edemiyorum.
Canım benim, neşelendi.
İyi mi? Panik atağı mı tuttu?
Hadi kalk kalk kalk.
Kafa mı gitti geldi? Darlandı mı? Eşine de yapıyormuş evde.
Ateş attı.
Geliniyle de 1,5 yıl geçti. Bir darlandı mı?
Anında gönderirim.
Kovarım evdeki herkesi diyor.
Ateş attı o, ateş attı.
Evden anında gönderirim daraldığım zaman.
Ateş attın kız.
Ateş.
Ateş attın.